Merhabalar, bugün Peugeot iki yüz sekiz incelemesindeyim. Aracı incelemeye geçelim. Panjurumuz şu şekilde krom kaplı ve led farlarımız var aynı şekilde. Aracın şöyle etrafını dolanalım. üç yüz on litre bagaj hacmine sahip. Led farlarımız var. Kapı tutacaklarımız şu şekilde. Lastiklerimiz Michelin. Ölçülerini göremedim. Aynı. yüz doksan beş elli beş R on altı bir janta sahip. Araç bir iki PureTech yüz otuz beygir E A T sekiz bir şanzımanı var. Allure donanım. Dilerseniz aracın içine geçelim. Aracın içine geçtiğimizde buralar böyle hafif deri kumaş yani. Şuralar yeşil dikişli. Burası da aynı böyle geliyor. Şurası da bir karbon fiber olması lazım. Burası içi maalesef kaplı değil. Hoparlörümüz şu şekilde. Koltuğumuzun kenarlarında da yeşil dikişler bulunmakta. Aracın içine geçelim yavaştan. Burada far yükseklik ayarımız bulunmakta. Hız sabitleyicimiz şurada. Far ayarlarımız burada. Şurada F bir kulakçıklarımız bulunmakta. Göstergelerimiz şu şekilde. Burada bir teybimiz var. Şöyle bir gözümüz var ve içi kablosuz şarj desteği bulunmakta. Şöyle bir gözümüz var. Bir şanzımanımızın kolu şu şekilde. El frenimiz var ve kolçağımız sadece sürücü odaklı. Şöyle yükseklik ayarı da bulunmakta. Torpidomuza bakarsak yavaş açıldı ve bayağı derin, yani motorun içine kadar giriyor. Benim gözümden araç şu şekilde gözüküyor. Böyle güneşliklerine bakarsak aynamız var. Aynı şekilde burada aynamız var ve aydınlatması yok. Dilerseniz aracın arkasına geçelim. Kapı işlerimiz şu şekilde ve yeşil dikiş tonlarda. Burası böyle kaplı. Kapı tutacağımız şekilde hoparlörümüz var ve gözümüz çok küçük. Arka koltuklarımızda da yeşil dikişlerimiz bulunmakta. Isofix bağlantısı var. Ve kafalıklarımız da şu şekilde. İçine geçersem koltuk ayarlı değil ama diz mesafesi şu şekilde, bayağı önde koltuk yani, şöyle gösteririze. Burada bir gözümüz bulunmakta. Şaftınımız şu şekilde. Koltuğumuz altında da bir gözümüz var. Arkadan da ön taraf görünüm şu şekilde. Burada bir tutacağımız var. Burada da var. Ön tarafta da var. Aynı şekilde. Peugeot iki yüz sekiz incelemesinden bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.